Herkese kutlu günler, esenlikler dilerim. Kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kanalı niye kurdum ve bu kanalda neler yapacağız? Bu kanalda yapacağımız iki tane şey var. Birincisi motovlog kanalı, trafik, güvenli sürüş, trafiği okumak gibi gibi. İkincisi ise ihtiyaç sahiplerine yardımlarda bulunmak. Yani elimden geldiğince psikolojik destekte de bulunabilirim, maddi destekte de bulunabilirim ve bunlarla ilgili videolar çekeceğim ve bunları paylaşacağım. Aynı zamanda birçok çekilişler yapacağız. Ha, ben bunları niye yapıyorum? Paylaştıkça çoğalan bir yapının olduğunu biliyorum. Ben paylaşacağım. Daha sonra bu daha da çoğalacak. Bu çoğaldıkça ben daha fazla ihtiyaç sahibine dokunabileceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Sizden beklediğim sadece abone olmak, yorum ve beğeni. Geri kalan bütün her şey ben yapacağım. E, tabii ki şimdi ben bunları dağıtıyorum ediyorum ama nasıl dağıtıyorum ediyorum? Arkadaşlar ben normal çalışan bir bireyim. Benim kendi bir iş yerim yok. Öyle holdingim falan yok. Ki gördüğünüz üzere motorda zaten holding motor değil. <laughs> Holding sahibi bir kişinin motoru değil. E, neyse bunları geçelim. E, elimden geldiğince bütün herkese, o, ulaşabildiğim kadar kişiye dokunmak ve destek olmak istiyorum. Bakalım göreceğiz nasıl gidecek. Gününüz erinç olsun. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.